Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalımın ilk videosu. Yani destek olmak için abone olun. Eğer arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz de beğenin tuşuna basın. Bu videonun arkadaşlar konusu şudur. Telefondan tablet ekrana geçiş yapmak. Evet arkadaşlar, bu mod belki bazı insanlar inanmaz arkadaşlar. Ama bu modun gerçek. Yani bu nasıl yapılır? Nasıl geçiş yapılır bu moda? Hemen arkadaşlar size şöyle bir göstereyim. Şimdi arkadaşlar hemen buradan ayarlara giriyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Yanlışlıkla ben oyunu attım. Ayarlardan arkadaşlar şimdi ben de geliştirici seçenekler açık. Ben bunu kapattım, size nasıl açıldığını göstermek için. Buradan arkadaşlar telefon hakkında giriyoruz. Ve yazılım bilgileri. Buradan arkadaşlar yapım numarasına böyle. Bu arkadaşlar doldu. Şimdi buradan bize bir pin istiyor. Ve ben bu pini girdim. Sonra arkadaşlar ben buradan geliştirici moda giriyorum. Bakın geliştirici seçenekleri. Ben buna tıkladım. Bakın arkadaşlar buradan hiçbir şey ellemiyoruz. Ve buradan arkadaşlar şimdi şu, bakın şu. Göstereyim size şöyle. Buraya arkadaşlar basılı tutuyoruz ve buradan bölünmüş ekranı aç. Yani bölünmüş ekran görünümünde aç. Ve buraya bastıktan sonra arkadaşlar oyunumuzun üstüne, yani P U B G Mobile'ın oyununun üstüne basıyoruz ve yan çeviriyoruz. Bakın arkadaşlar zaten buradan e, oyunun e, yani şey olacağı belli. Yani sonra arkadaşlar buradan bunu böyle yaptığımızda alın size tablet ekranı oldu. Yani arkadaşlar çok basit. İsterseniz size burada arenada, yani arena yani dediğimiz yerde şöyle bir K kanıtlayayım. Yani arkadaşlar kanıtlayayım size. Arkadaşlar bazen internetim kesilebilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Yakında arkadaşlar farklı farklı türlü türlü videolar gelecektir arkadaşlar. P U B G Mobile veya diğer savaş oyunları hakkında ve araba oyunları hakkında. Hemen. Yakında arkadaşlar webcam'imi de açacağım, yani görüntü açacağım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi tablet ekrandayız ve e, bakın. Abi şaka değil. E, bakın arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir tane bir M, e, M yirmi dört alayım. Bak şimdi arkadaşlar. E, normalde bu e, şey burada yoktu bu kadar bir şey.
First point for the red team.
Ama arkadaşlar tablet ekrana geçtiğimiz için bakın. Ben zaten modu önceden yaptığım için sıkıntı yok. Yani görüyorsunuz arkadaşlar bakın. Daha rahat bir şekilde oynuyorum. Ama arkadaşlar size şöyle diyeyim. Ayarlarınız arkadaşlar gidiyor. Nasıl gidiyor? Şimdi arkadaşlar büyük bir ekrana geçtiğiniz için ayarlarınız bozuluyor yani dağılıyor, aya-, dağılıyor ayarlarınız. Şimdi arkadaşlar ayarlarınızı tekrardan yapın. Hassasiyetinizi. Bakın mesela benim hassasiyetim bozuk olduğu için kötü bir sonuç elde ettim. Böyle seksen demiş, bir yetmişe indireyim. Kusura bakmayın. Ee, yani kötü yorumlar yazmayın arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, görüntü biraz, e, grafikler biraz cırtlaşıyor. Ama arkadaşlar çok iyidir. Yani görünüm, bakın gördüğünüz gibi geniş ekran, yani rahatça oynayabiliyorum. Sağdan gelecek adamı da görebiliyorum ama küçük ekranda işte arena maçı oynamak zor mesela. Ya tamam, belki size göre, e, oynayabiliyorsunuz ya kolay gelebilir ama arkadaşlar bazı oyunculara göre ya bazı kişilere göre telefon yetersiz kalıyor. Ya bu yüzden arkadaşlar tablet ekran moduna geçiş yapıyoruz. Yani çoğu kişi arkadaşlar, yani ben işte ben bu ekranda oynayamam, şu ekranda oynayabilirim diyenler için böyle bir geçiş sağlıyor arkadaşlar. Ha bazen arkadaşlar olmayabilir. Bu çok normal. İlk bir iki defa deniyorsunuz. Ondan sonra oluyor arkadaşlar. Ama dediklerimi yaparsanız yani oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, büyük ekran. Bu arada arkadaşlar videomu izlediğiniz için size çok ve çok ve çok teşekkür ederim.
The blue team is in the lead.
Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun ve videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.